Merhaba, ismim Ezgi Yalınalp. Ankara Engelsiz Filmler Festivali'nin program ve medya koordinasyonunu yapıyorum. Aynı zamanda festivali organize eden Pruli Kültür Sanat'ın kurucularındanım. Üç kişilik bir ekibiz. Biz hani uzun senelerdir birlikte çalışan bir ekibiz Emrah ve Kıvanç'la birlikte. Festivalcilik geçmişimiz var. Daha önce Ankara Film Festivali, Malatya Film Festivali gibi festivallerde görev aldık. Ve iki bin on üç senesinde de Pruli Kültür Sanat'ı kurduk birlikte. Ve bir Ankara Engelsiz Filmler Festivali fikri ortaya çıktı. Çünkü daha öncesinde katıldığımız festivallerde de hani görme ve işitme engellilerinin erişimine uygun gösterimler zaman zaman yapılıyor. Ama bunlar iki üç filmlik programlar oluyor. Yani tamamı onların erişimine uygun bir festival Türkiye'de yok. Dolayısıyla bunun bir ihtiyaç olduğunu görerek aslında bu fikir ortaya çıktı. Ve teknik olarak bunun mümkün olduğunu gördükten sonra bu festivali düzenlemeye karar verdik. Daha sonra projelendirdik bu festivali ve çeşitli kurumlara götürdük proje olarak ve onlar da desteklerini vereceklerini söyledikten sonra hayata geçirmeye karar verdik. Daha doğrusu bir şekilde hayata geçmiş oldu ve hızla hazırlıklara başladık. Sürekli büyüyen bir festival. Yani iki bin on üç senesinde ilk yapılmasına rağmen şu anda hem katılımcı hem de destekçi anlamında gitgide böyle büyüyen bir festival. Umarız hani gelecek senelerde de kurumsallaşarak yoluna devam edecek. Ankara Engelsiz Filmler Festivali'nde filmlerimizi güncel ve güncel Türkiye ve dünya sinemasının örneklerinden seçiyoruz. Aynı zamanda klasik örneklere de yer veriyoruz. Yani aslında güncel sinemayı ve klasik sinema örneklerini görme ve işitme engellileri için erişilebilir hale getiriyoruz. Programımızı seçerken öncelikle bölüm başlıklarımız var. Engelsiz yarışmamız var. Bu Türkiye sinemasının en iyi filmlerinin yarıştığı bir program. beş altı filmden oluşuyor. Ve Türkiye sinemasının o sene yapılmış en iyi filmlerinden bir derleme. En iyi film, en iyi yönetmen ve en iyi senaryo ödülleri için yarışıyor. Aynı zamanda seyirciler filmleri oylayarak en iyi seyirci ödülünü, seyirci özel ödülünü de belirliyorlar. Bril alfabesiyle basıyoruz oy pusulalarını ve herkes orada oylayıp hani en sevdiği filmi bu ödülü belirliyor. Ve festivalin kapanış töreninde de, ödül töreninde de bu ödülleri sahiplerine dağıtıyoruz. Onun dışında çocuklar için filmlerimiz var ki bunu çok önemsiyoruz, çocuklar için filmleri. Çünkü engeli olmayan ve olan çocukların bir arada bulunması bizim için çok önemli. Onların hani birbirleriyle empati kurarak engellilik meselesini normalleştirmeleri çok önemli. Yani Çünkü onlar çok izole bir yaşam sürüyorlar toplumdan ve e, karşılaştıkları ön yargılar aslında hani e, en çok zorlandıkları hayatta şey, yani fiziksel engellerden ziyade ön yargılar aslında e, onları zorlayan şey. Dolayısıyla çocuk gösterimleri e, önemli. Onun dışında e, engellilikle ilgili filmlerimiz var. Yani engellilik dediğimiz şeyin ne olduğu üzerine kafa yormamızı sağlayan e, ve onu tekrar yeniden düşünmemizi sağlayan filmler bunlar. E, Kısa filmlerimiz var. Türkiye sinemasının son dönemdeki güncel örneklerinden bir derleme seçki yapıyoruz. E, Onun dışında e, klasik, yani dünya sinemasının artık hani kültleşmiş, klasikleşmiş örneklerinden filmler gösteriyoruz. Çünkü bu filmlere de onların, yani görme ve işitme engellerinin erişimi olmuyor herhangi bir şekilde ve bunu da önemsiyoruz. Ve bunun dışında belgesel filmlerimiz de var. Dünyadan, gene dünya sinemasının en güncel ve en ödüllü, işte eleştirmenler, sinema severler tarafından beğenilmiş filmlerini gösteriyoruz. Program kısaca bunlardan oluşuyor.
Kıvanç Yalçıner, Ankara Engelsiz Filmler Festivali'nin genel koordinatörü. Filmler sesli betimleme, işaret dili ve ayrıntılı altyazıyla gösteriliyor. Ee, aynı zamanda filmin orijinal sesi de yine salonda e, filmi sesli betimlemesiz izlemek isteyenler için e, salona veriliyor. Şöyle gösteriyoruz. Sesli betimleme nedir istersen ondan bahsedeyim önce. Sesli betimleme e, filmdeki sahnelerin e, betimlenmesi aslında, anlatılması. Yani e, işte salonda üç kişi var. Biri kameranın arkasında, diğeri röportaj için e, röportaj verenle konuşuyor. E, işte tripod var, e, işte iki tane ışık var, bir masa var gibi e, sahneyi betimleyen bir ses. Görme engelliler için e, kulaklıkta oluyor. Görme engelliler filme girmeden önce standtan kulaklık alıyorlar. Ve bu kulaklıkla filmi takip ediyorlar. İşaretli ve ayrıntılı altyazı ise filmin üzerine e, yerleştiriliyor. Filmin sağ alt köşesinde işaret dili tercümanı filmdeki diyalogları ve sesli diğer diyalogları e, işaret diliyle tercüme ediyor. Aynı zamanda ayrıntılı altyazıyla da filmdeki sesler, diğer ses öğeleri, işte uçak sesi, araba sesi vesaire. E, işitme engelliler için, işitme engellilerin bu sesleri e, tanımlayabilmesi için filmin üzerine yerleştiriliyor. Görme engelliler ve işitme engelliler için sesli betimleme, işaretli ayrıntılı altyazının yanında ortopedik engeller için de e, ortopedik engellilerin erişimine uygun salonları tercih ediyoruz e, gösterimler için. E, bunu Ulucanlar Cezaevi Sinema Salonu Festival'in ikinci yılından beri kullandığımız bir salon. E, bu yıl Goethe Enstitüsü'nü kullanacağız. Alman Kültür Merkezi olarak da biliniyor.
Ee, yine ortopedik engelli sinema severlerin erişimi için uygun bir salon. Ve Çağdaş Sanatlar Merkezi daha önceki yıllarda kullandığım salonlardan biri. Hani Ankara'da ortopedik engellilerin erişimine uygun salon bulmak gerçekten e, kolay değil. E, bu salonlar aslında yani saydıklarım e, belki sadece bunlar var ortopedik engellilerin erişimine uygun. E, karşılaştığımız zorluklar konusunda da hani bu söylenebilir, belki en başı yazılabilir. Ortopedik engellilerin erişimine uygun e, salon bulmak gerçekten büyük bir mesele bizim için. Bunun dışında tabii sadece ortopedik engeller için değil, yani görmeyenler, hatta duymayanlar için de e, şehirdeki e, işte hayatın, kaldırımların, toplu taşıma araçlarının e, uygunsuzluğu, e, görme engeller için, işitme engeller için uygun olmaması, e, bu tür araçların, kaldırımların büyük bir zorluk. Yani siz ortopedik engellerin erişimi için veya işte e, bir salon buluyorsunuz görme engelliler için, işitme engelliler için gösterim organize ediyorsunuz. Fakat şehir e, bu insanların hani engelli bireylerin erişimi için uygun olmadığında evlerinden çıkıp bu salona gelmeleri bile büyük bir mesele haline gelebiliyor. Sürdürülebilir olması, sürdürülebilir olması çok önemli. Yani e, işte bir kere iki kere Engelsiz Filmler Festivali yapılıp bittiğinde e, aslında pek de bir şey yapılmış olmayacak, olmuyor. E, yani yine aynı şekilde dördüncüsünü yapıyoruz bu yıl. Dördüncüsünü yaptıktan sonra da e, yani yeterli bir süre değil bu. Çünkü e, yola çıkarken hedefimiz, amacımız, niyetimiz e, görme engellilerin, işitme engellilerin bir şekilde e, kültürel üretimlerden faydalanamayan, yani vizyonda film izleyemeyen, diğer film festivallerinde e, üretilen filmleri, gösterilen filmleri takip edemeyen e, engelli bireylerin e, bu açığı kapatmasıydı. Yani işte sinema tarihinden de filmler gösteriyoruz. Hem Türkiye sineması hem dünya sineması tarihinden. Hem de yeni filmler, güncel filmler, işte hani geçen sene dünya festivallerinde en çok öne çıkan filmler de bu festivalin programında. Dolayısıyla hani bir, aslında bir farkı, bir e, eşitsizliği kapatmak niyetiyle yola çıktık. Yani bu böyle bir festivalin bir yıl, iki yıl, üç yıl, dört yıl fark etmez yapılıp bitmesi e, çok da bir şey ifade etmeyecektir diye düşünüyorum. Hani sürekli sürdürülebilir olması, sürekli olması, on yıllarca sürmesi e, belki bir şeyleri biraz değiştirir diye düşünüyoruz. O yüzden e, Sürdürülebilirlik konusunda tabii en büyük engel fon meselesi. Yani e, bir fon kaynağı yaratmak. Bir, çünkü bunlar çok masraflı işler. Yani filmlerin sesli betimleme, işaretli ayrıntılı altyazı, erişilebilirlik uygulamalarının hazırlanması büyük e, maliyetler. Festival içinde hani en büyük zorluklardan biri. E, tabii bu kaynağı yaratmak. E, festivali başından beri destekleyenler var. Birlikte e, hareket ettiğimiz insanlar var. Yani bu şekilde aslında sürdürüyoruz. Fiziksel engelleri bulunan, fiziksel ve zihinsel engelleri bulunan grup yüzde on iki aslında dünyada da e, bu oran aşağı yukarı aynı. E, işte az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde biraz daha fazla olmakla birlikte bütün ülkelerde aşağı yukarı bu civarda seyrediyor. yüzde on iki bir engelli grubundan bahsediyoruz. Nüfusa oranı bu. E, düşünürseniz hani çok küçük bir grup değil. Yani e, işte pek çok film festivali yapılıyor. Pek çok sadece film festivali değil, pek çok etkinlik yapılıyor. E, bu etkinliklerden, bu engel gruplarından birine dahil olanlar bu etkinliklerden faydalanamıyorlar. Ve hani burada bir eşitsizlik durumu söz konusu. E, dolayısıyla ki yani şu an işte Avrupa ülkelerinde, gelişmiş ülkelerde e, bu fark kapatılmaya çalışılıyor bir şekilde. E, vizyon sinemasında dahi işte sesli betimlemeli filmlerin haftada e, veya günde bir seans gösterilmesi gibi bir şey var. E, bazı yasalar çıkıyor. E, bildiğim kadarıyla burada da hazırlıkları var. Bunun dışında hani bu açığı kapatmak için, az önce bahsettiğim açığı kapatmak, eşitsizliği kapatmak için e, tabii hani e, bazı atölyeler yapıyoruz. Senaryo atölyesi ve e, canlandırma atölyesi. Canlandırma atölyesi festivalin ilk yılından beri devam ediyor. E, senaryo atölyesine ise geçen yıl başladık. Canlandırma atölyesinde dokuz on iki yaş grubundan işitme engelli çocuklar oluyor katılımcı. E, kendi hikayelerini bir şekilde e, önce hikayeleştirip bir işaret dili çevirmeni eşliğinde, e, daha sonra da onları işte belli karakterlerle, e, stop motion tekniğiyle e, kendi hikayelerini, animasyon filmlerini, canlandırma filmlerini yapıyorlar. E, en başından beri dediğim gibi dört yıldır tekrarladığımız bir festival, yaptığımız bir festival ve hani, e, geri dönüşü de çok iyi olduğu için de yapmaya da devam ediyoruz açıkçası. Senaryo atölyesine ise geçen yıl başladık söylediğim gibi. Geçen yıl e, aslında görme engellilerle yapmak gibi bir niyetle başladık. Fakat daha sonra süreç içinde karma bir e, etkinliğe dönüştü. Yani görme engelliler ve e, görme engeli olmayanlar yani hani birlikte katıldılar e, atölyeye. Fakat bu yıl görme engeli olan, işitme engeli olan, herhangi bir engeli olmayan herkes bir arada bu senaryo atölyesinde e, kendi hikayelerini yazmayı, e, yazma alıştırmaları yapacaklar. Senaryo yazımına ilişkin bazı ufak e, bilgiler edinecekler. E, bu da böyle bir atölye. Bir de yan etkinlik olarak otizm spektrum bozukluğu yaşayanlar, yaşayanlar için e, otizm dostu gösterim yapıyoruz. E, bu gösterimde de e, Ses seviyesi düşük tutuluyor, ışıklar e, tamamen karanlık olmuyor salon, biraz ışık oluyor, loş bir salonda gerçekleşiyor gösterim. E, salonda diledikleri gibi hareket edebiliyor katılımcılar. E, ve e, salonda yiyecek içecek bulundurabiliyorlar e, bu gösterimde. Bunun dışında söyleyeceğim bir de sergi olacak bu yıl. E, ilk defa bir sergi yapıyoruz. Swedish Institute ve e, İsveç Konsolosluğu ve Ruhi Sak ile birlikte, Rusi Hak pardon, e, ile birlikte Erişiyorsan Varım fotoğraf sergisi, e, yine engelli bireylerin portrelerinden oluşan İsveç e, ile birlikte gerçekleştirdiğimiz bir etkinlik.